Hadi.
Tamam oyna.
Lan ben böyle nasıl oynayayım?
Tamam ben senin. Hadi.
Bak ananı ne yapıyorsun amına koyayım?
Senin yaptığın gibi yapacağım. Hadi.
Beni gösterirsen seni ağzına sıçarım.
Tamam gösterme. Tamam. Ayağını gösterdim. Oynamaya basar mısın?
Ha?
Ben zaten telefona bakıyorum. Kaybedersen sen ağzını sıçacağım.
Tamam hadi kaybedelim.
I'm gonna chase you and I'm gonna find you.
Hadi gelin beni öldürün. Kerem'i gıcık etmem lazım. Hadi beni öldürün. Hadi öl.
Lan oğlum 21 dakika.
Lan öldürsene beni.
Kendin öldürdün.
Yeah. Hey, hadi ağzıma sıç. <laughs>
Peki exit alabilir misin? Lan ama biz burada 100 kupa kazmaya çalışıyoruz.
Ne yapabilirim canım?
Allah aşkına şu hazır verir misin? Yoksa
Çıkamadım.
You can't get away from me!
Görmüyorsun. E ben böyle nasıl oynayayım yani?
ben sana göstereyim mi?
Sen oynasana. Ha, sen oyna bana ne? Niye öpücük sesi çıkıyor?
Dedi. Ben sende Colette var.
Biliyorum. Hayır. Colette şey göstersene.
Ne?
Televizyon göster.
Laz'ı gösterdim Allah.
Göster bana ne? Beni gösterme. Last suratı göster.
Laz kopaz. Yenildin. 3 eksi yedik lan.
Tamam iki kendi kendine öldü adam.
Aferin Berra. Senin alkışlıyorum.
Yeah. 7 oldu, 8 olacak. Gerisi. Kaç kupa yapacak biliyor musun?
100.
Ne?
100.
Çüş.
Lan 12 kupa kaldı. Neyine çüslüyorsun amına koyayım?
He öyle 100 anladım, yok şey olarak 100 sandım.
Yani 188 kupa mı? Biz tam 100 yapmayacağız ki 100 kaç olursa yani.
Hok. Look, Bobby Cabrera.
Oha lan yarısı.
Gelmem. Sen oyna ya, ben çekeceğim. Oynamak sıkıcı ya.
Ben maçı bitir oyunu.
Hayır.
Ha? Lan saçımı gördüler.
Boş ver. Görsünler. Bakın saçım. Bizim gösterirsen ağzını sıçacağım.
Aa gösterme. Çekilin. Şurada teyze var.
Ananı s**tiğimin oğlu. Tamam. Al kaybettim.
Exit'e bak.
İyi basmayacağım.
Exit. Aa, bas ya. Bak. Oh. Evet şimdi ben
Tamam oyna. Oyna oyna.
18 kupa kasacağız. Lan yerini değiştir amına koyayım.
Hayır. Evet ayakta.
Lan böyle.
Tamam gel gel. Gel yanıma gel. Gel gel dibine gel. O kadar da dibe gelme ama.
Göstersene amına koyayım.
Ben kendi de çekmişim, burada boğuluyorum ben. Harbi boğuluyorum lan.
Burada 8 kupa fazladan kasacağız.
Baksana bir bana.
Mal ya.
Lan sen mal sensin ya. Gerizekalı. Ben orada seni çekmeye çalışıyorum. Bak kafanı koyayım çok iyi çeker.
Aa, manyak mısın?
Aa vallahi çekiyorlar. <laughs> Yemin billahi çekiyor.
Ay ciddi misin? Dikkatim dağılıyor. Burada dikkatim dağılıyor lan.
Aa. Aa!
Senin yüzünden öldüm.
Vallahi kafadan çekiliyor.
Lan oğlum.
<laughs> Ya tipe bak tipe.
Ananı s**eyim.
Kim? Aa, ya. Ben kaplumbağaya bakak mı? Kerem. Kerem.
Hayır.
Ana! Senin yüzünden tablet düştü kafama. Canım acıdı.
Lan oğlum şu videoyu çeksen çek. Çünkü -2.
Benim yüzümden değil, sen yaptın canım. Seni sikerim.
Lan şu aç. Oyunu mu sileyim, bunu mu istiyorsun?
Evet. <laughs> Oyunu sil. Yani kaç abone gelirse oyunu silersin.
Bu kadar hesabımla mı lan?
Ha?
Kaç abone mi?
Tam kaç like gelirse ve abone gelirse silersin hesabını, söyle bana.
Hayır silmem. Çünkü bunu görürsün.
Ne? Bunu mu görürsün?
<laughs> Hayır bu.
Aa lan. Arkadaşlar çok kötü şeyler var. Küfürler falan var. I see you.
Ben Biraz benim her gün video yüklemem lazım.
Biraz da laf. Bir de
Benim her gün arkadaşlar
çekme o zaman amına koyayım. Yüklemek istemiyorsan çekme.
ben hiç kimse izlemiyor ki. Şu ana kadar 6 videomuz var. 6 bak.
Ne yapayım?
6 videomuz var ve bir kişi abone.
O da senin abin.
Zaten
Bana da 4 kişi abone, o da bizim aile, bir de ben aboneyim. <laughs> Başka kişi abone.
bak şu 11 kupa kasacağım.
O da farklı bir şey değil. Kamera buradaymış lan.
Evet. Lan daha yeni fark ediyor lan.
<laughs> Aynen dayı.
Lan şunu.
Lan ben burada zannediyorum.
Lan daha iki maç.
Telefona alışmışım ya.
Bu Colette VS'si yapıyorduk lan, grip şerefsizi.
I like.
Colette VS'mizi bozdu. Lan oradan Allah aşkına çeker misin elini? Buna bak. Göster Allah aşkına.
<laughs> Lan tükürüyor bu.
Şu Allah cezanı versin.
Pü.
Lan zaten internet kötü.
Pü. Pü. Pü.
Bir de o videoyu çocuklara özel yapacağım.
Pü. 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 Pü.
O videoyu çocuklara özel yapacağım.
Hangi diyor lan?
Bu videoyu.
O zaman yapma amına koyayım. Çünkü küfür et.
Lan oğlum.
<laughs>
Lan şunu çekeceksen çek amına koyayım.
Şunu çek. Evet, Laskopat ne yapıyormuş?
Allah aşkına çeker misin şunu?
Tamam çekeyim.
Lan.
Bir dakika şunu yerleştireyim. Ne yapıyorsun?
Elini çeker misin?
Ben senin yüzünden düze çevirdim. Yanlışlıkla benim yüzüm gözükecekti. Yok.
Orada o sahneyi sileyim mi?
Yok, silmene gerek yok.
Lan oğlum piçlerin hain de onu.
Hani çocukları yapacaktın lan gerizekalı. Küfür ediyorsun sen.
Aha, kesin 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 ha. Evet gerçekten kaybettim.
Ha, öldün. Bravo sana. Geberttin sonuçta kendini.
Bir dakika.
Şuraya yine bakacağım.
Son maça giriyoruz hadi. Ve 9500 oluyoruz da ondan.
Tipe bak, tipe tipe. Ananı. Kamera pislenmiş de.
Ya oğlum ne yapıyorsun bu?
Kamera pislenmiş pislenmiş. Tamam.
Oğlum şu videoyu çekeceksen çek.
Şurada gıdım koptu.
Gıdım koptu. Benim de boynum koptu. Lan zaten tablet boynumda. Şu an boynuma dayalı. Sen ne diyorsun? <laughs> Ben burada işkence çekiyorum.
Lan doğru dürüst çekeceksen çek. Kurtulmak istiyorsan çek. Doğru düzgün.
Ana biraz tersten mesaj gelmiş. Hiçbir şey. İçinden geçmez. Open common ya.
O yeni göre. Ha, yeni harita açılmış bir şey.
Aynen.
Hayır hayır hayır. Evet.
Çekiyorum. Hani kızamazsın. Hani son
Şu çifte mi girsek?
bir şey.
Evet arkadaşlar, burada yarın şöyle bir turnuvamız olacak. Yani şimdi aranızda birkaç kişiye şey vereceğiz. Şu Bibi mücadelesini kazanacağız yarın. Arkadaşımla beraber. Bu da Ali.
Ha?
Ali ile beraber
Yarın öyle mi geliyor?
evet.
Vallahi mı?
Yemin ederim geliyor. 19 saat kalmış.
Yemin mi?
Yemin ederim lan, daha yeni baktım.
Ne ara baktın? Ne ara söyledi lan sana? Bana niye söylemiyor amına koyayım?
Lan.
Bana niye söylemedi abi lan?
Şimdi üçüncü olmamız lazım bu arada. Bizim amacımız.
Ben ona küstüm diye bana söylemedi. <laughs> Harbi sen nereden anladın?
Lan daha şimdi söyledim. Amına koyayım. Maça girdikten sonra söyledim.
Bir göstersene.
Göstereyim.
Şifresini dur. Dur ben Last Kopat'a çevireyim, bana göster. Hadi göstersene lan.
Bir dakika, şunu alalım. 150 altın.
Altın aldık. 6 tane altın.
Nice.
Şimdi göster.
Tamam, göstereyim.
Göster lan. Bir iki dakika arkadaşlar durun.
Bak. Bak.
Ne yani?
Bak.
Tamam anladık anladık, hadi göster.
Tamam, neyi gösteririm?
Hayır şu an değil. Hani Ali bir şey atmış ya, onu göster işte bana.
Neyi atmış? Ney lan?
Hani sen bir şey dedin ya daha demin ama.
Ali ile beraber Bibi mücadelesini kazanacağız dedim.
Ali size mi gelecek? Lan söylesene.
Allah.
Bir şey yazmış mı bu arada bizim dediğimizde bir bak.
Ali ile yok, görüntüler arayayım mı? Şu anda videodayken görüntüler arayacağım.
Ara.
Tamam sen git.
Ara ama.
Sen git Allah aşkına. Sen yürü. Bak. Bak.
Beni gösterme amına koyarım seni çocuk. Ayaklarım nasıl?
Tamam lan. Lan oğlum.
Arıyor.
Bak.
Hayır amına koyarım seni.
Tamam geç.
Tamam.
Ver.
Gidiyorum. Amına koyayım seni.
Ben bana geri zekalı.
Geri zekalı.
Çevir kendine çevir. Çevir.
Kendime çevirdim.
Bakayım ben de lan.
Hadi
Ben de bakacağım. Dur lan.
Ama videodayken diyeceksin.
Aha, kapattım.
Bir de açıyormuş düşünsene. <laughs>
Açarsa ben de kaçarım direkt. Bitti.
Açma ananı.
Açmaz ya.
Açmadı zaten mal.
Açmaz zaten. O mal zaten. Şaka lan şaka. Açmaz ki o. Niye açsın çocuk yani tatilde.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. El salla.
Bay bay silah.